Bir fotoselin katoduna yeşil renkli ışık düşürüldüğünde metal yüzeyden elektron koparılıyor. Yeşille koparıyormuşuz. Aynı fotosele ışıklarından hangileri düşürülür ise katot levhadan kesinlikle elektron koparır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde renkleri sıraladığımızda yukarıdan aşağı doğru enerji ve frekans artar, dalga boyu azalır diyoruz. Şimdi fotosel devrede yeşil ışık, yeşil ışığımız arada bakın ortada, koparıyorsa metal yüzeyden daha alttakiler kesinlikle koparır. Yani mavi, lacivert, mor. Kırmızı koparamayabilir. Mavi kesinlikle koparır. Beyaz, beyaz arkadaşlar içerisinde bütün renkleri barındıran bir yapıya sahip olduğu için içerisinde mavi, lacivert, mor da varsa yeşil de var zaten, koparır. O halde kesinlikle koparanlar 2 ve 3, yani D seçeneği doğrudur. X ve Y metallerine düşülen fotonların frekanslarına bağlı olarak sökülen elektronların maksimum kinetik enerjilerinin grafiği şekilde gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Alfa beta eşittir. Evet. Tüm kinetik enerji frekans grafiklerinde fotoelektrik olayda buradaki açılar eşit. Çünkü bu grafiğin eğimi Max Planck sabitini verdiği için Planck sabiti sabit sayı olduğundan dolayı eğimlerin de sabit olması gerekiyor. Yani açıların eşit olması gerekiyor. 1 doğru. 2. X'in eşik enerjisi Y'nin X'ten büyüktür. Bakın X'in eşik enerjisi küçük, Y'nin eşik enerjisi daha büyük. Mesela burası 2E ise burası 3E şiddetinde olduğu için X'in eşik enerjisi Y'nin X'ten büyük değil, tam tersi. 3. X ve Y metallerine aynı fotonlar gönderildiğinde X metalinden sökülen elektronların kinetik enerjisi Y'kinden daha büyük olur. Evet arkadaşlar, fotonun enerjisi E bağlanma artı E kinetik olduğu için bakın yazalım burada, X için yazıyorum. Foton enerjisi, gelen foton enerjisini atıyorum 5 elektron volt diyelim, 5E diyelim. Ve 5E ile geldiğinde ikisine de aynı miktar fotonları göndermişiz. 5E, 5E dedim. Sonra eşik enerjisi X'in 2E'ymiş. Y'nin de 3E'ymiş dedik. O zaman kinetik enerjilerine baktığımızda X'in kinetik enerjisi 3 çıkıyor. Y'nin kinetik enerjisi buradan 2 çıkmış oluyor. Yani X'in kinetik enerjisi Y'nin kinetik enerjisinden büyük olmuş oldu. O zaman Y'nin X'ten daha büyüktür dediği için doğrudur. Cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru cevap olmalı. Bir fotosel devrede oluşan akım şiddetinin devrenin gerilimine bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Gelen ışığın şiddeti artarsa VK azalır. Gelen ışığın şiddeti arttığında arkadaşlar VK Kesme gerilimi demektir ve kesme gerilimi bir enerji olduğu için enerjiye bağlı bir büyüklüktür. Kesme gerilimi üreteç ters bağlandığında fotosel devremize elde ediliyor ve enerji bağıntısı E foton eşittir E bağlanma artı E çarpı V kesme kullanılıyor. O halde arkadaşlar kesme bir enerji gerilimi olduğu için kesme gerilimi enerji. Ondan dolayı şiddete bağlı değil. Yani şiddetini değiştirdiğimizde, artırdığımızda veya azalttığımızda foton enerjisi, bağlanma enerjisi değişmiyor. Kesme gerilimi de o zaman değişmez. Birinci yargımız yanlış. 2. Gelen ışığın dalga boyu artarsa I0 azalır. I0 üreteç yokken elde edilen akım anlamına geliyor. Burada I0'ı bulurken tabii gelen ışığın dalga boyu artarsa demiş. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde Einstein'ın enerji korunum bağıntısını fotoelektrikte bu şekilde kullanıyoruz. O zaman HC bölü lambda dediğimizde ışığın dalga boyu artarsa demiş, enerjisi azalmış olacak. Şimdi enerjiyi azalttığımızda eşik enerjisi değişmiyor çünkü metalin cinsine bağlı. O zaman sökülen elektronların kinetik enerjisi azalıyor. Sökülen elektronların kinetik enerjisi azalırsa da anot levhaya ulaşma ihtimali de azaldığı için akım azalıyor. Bu yargımız doğru. Kullanılan metalin eşik enerjisi artırılırsa Imax artar demiş. Arkadaşlar maksimum enerji enerjiye bağlı bir büyüklük olduğu için yani E foton üreteci düz bağlıyoruz. Artı E çarpı V diye bir üreteç ekstra bize enerji veriyor. E bağlanma artı E kinetik şeklinde bir kinetik enerjimiz oluşuyor. Kullanılan metalin eşik enerjisi azaltılırsa bunu azalttığımızda arkadaşlar kinetik enerjinin azalması veya artması burada bizim maksimum akımı etkilemez. Niye? Maksimum akım ne demek? Üreteç düz bağlandığında sökülen elektronların tamamının diğer levhaya ulaştığı akım demek. Bu neye bağlı sadece? Işığın şiddetine bağlı. Yani 100 foton yerine 200 foton gönderirseniz maksimum akım artar. Yoksa buradaki enerjiyi azaltmanız veya artırmanız değiştirmez. Çünkü zaten üreteç düz bağlanınca onun diğer levhaya hepsinin ulaşmasını sağlamış. Sağladığı için de ondan dolayı buradaki değerlerin değişmesi yani eşik enerjisinin artması veya azalması Imax'ı etkileyen bir faktör değildir. Işık sayısını etkileyen bir faktördür. Işık sayısı etkileyen bir faktördür. Ondan dolayı bu yargımız da yanlış. Cevap yalnız 2B seçeneği doğrudur. Bir fotoelektrik düzenekte E enerjili fotonların söktüğü elektronların maksimum kinetik enerjisi 3 elektron volt, 2 enerjili fotonların söktüğü elektronların maksimum kinetik enerjisi 7 elektron volt. Buna göre bu metale 3 E enerjili fotonlar gönderilirse elektronun maksimum kinetik enerjisi kaç elektron volt olur? Şimdi arkadaşlar bir fotonun enerjisi E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde fotoelektrik devrede bu şekilde bir enerji konumu yazıyoruz. E enerjili fotonları gönderdik. E bağlanmayı bilmiyoruz. Artı E kinetik. E kinetiğimiz başlangıçta 3 elektron volt imiş.
Peki aynı, yani bir fotoelektrik düzenek dediği için aynı fotosel devrede 2 enerjili fotonlar gönderiyoruz. Bu sefer kinetik enerjimiz 7 elektron volt oluyormuş. Bunları taraf tarafa oranlıyorum. Yukarı 2 ile çarpıyorum. 2E bağlanma artı 6 elektron volt eşittir. E bağlanma artı 7 elektron volt yapıyor buradan oranladığımızda. Bir E bağlanmanın 1 elektron volta eşit olduğunu gözlemliyoruz. Peki bu E bağlanmayı denklemin bir tanesine yerine yazarsak E dediğimiz enerjinin 1 artı 3'ten dolayı 4 elektron volt şiddetinde olduğunu anlarız. Peki gelelim 3 enerjili fotonlar geri gönderelim. 3E eşittir E bağlanma artı E kinetik diyorum. Şimdi E'nin elektron volt cinsinden değeri 4 elektron volt. 3 kere 4 12 olduğu için 12 elektron volt eşittir. E bağlanmayı biraz önce 1 elektron volt bulduğum için kinetik enerjiyi buradan çektiğimizde buradan 11 elektron voltluk bir enerji çıkar. Yani cevap D seçeneği doğrudur. Bir fotoelektrik devresinde meydana gelen fotoelektrik akımının maksimum değeri niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Maksimum akım arkadaşlar sökülen elektronların tamamının anot levhaya ulaştığı andaki akım demek. Burada tabi üreteç düz bağlanıyor. Düz bağlandığında sökülen elektronların tamamı oluşan elektrik alandan dolayı diğer levhaya ulaşmış oluyor. Bunun sayısını artırmanın tek bir faktörü, tek bir durumu var. Gelen foton sayısı, yani oraya yüzeye gelen elektronu sökecek olan fotonların sayısını artırmaktır. Bu sayıyı nasıl artırabiliriz? 1. Kaynağın ışık şiddetini artırırsak olur. Kaynağın ışık şiddeti çok olursa çok foton gelir. Çok foton söküp çok elektronu diğer tarafına ulaştırır. 2. Anot yüzey alanı. Anoda bağlı değil arkadaşlar. Elektron söküldüğü yer katot yüzey alandır. Onun için katot yüzeye düşen ışık tanecikleri sayısına bağlı. Buna bağlı değil. Katodun yüzey alanı. Katodun yüzey alanını büyüttüğümüzde oraya düşen ışık tanecikleri sayısı da kaynaktan gelen ışık tanecikleri sayısı da arttığı için buna da bağlı olmuş olur. Cevap bundan dolayı 1 ve 3 D seçeneği doğrudur.